Evet, şimdi tasarımımıza devam edeceğiz. Şu Discover ve Profile sayfalarını şöyle altı alayım. Şimdilik kafamızı karıştırmalarına gerek yok. Biz homepage'e odaklanacağız. Buraya şimdi şöyle güzel bir şey yazalım. Giriş cümlesi. Bunun için T'ye basıyorum ve Hello Alaz diyelim mesela. Bir karşılama cümlesi olsun. Gördüğünüz gibi text style'ı bambaşka. Buradan ben şu dört noktaya Styles'a bastığım zaman buradan kendi headline birimi seçtim. Şimdi peki bunu nereye getireceğim? Ne kadar boşluk kalacak? Nereye hizalanacak? Değil mi? Bu bir sorun ama bizim gridimiz var. Frame'imi seçiyorum. Home frame'imin ismi. Burada gördüğünüz gibi Mobile Grid Standart. Gözü açtığım zaman hop tekrar text'imi seçtim ve getirip Hello Alaz'ı buraya yerleştirdim. Şöyle de kırk dört pikselde yukarıdan pay bırakalım. Bunu rengini de şuradan Tailwind Gray bizim paletimiz biliyorsunuz. yedi yüz güzel. Ee, kopyaladım. Option ve Shift tuşlarına basılı olarak aşağı çektim. Where are you going today diyelim. Hadi atıyorum. Biraz basit oluyor tabii mesajlar ama burada önemli olan fikri algılamak. Headline bir olmaz. Basıyorum headline iki. Hmm, olur aslında, kurtarır. Bu text sayımızı bu arada artırmamız lazım eğer daha zengin bir tasarım yapmak istiyorsak. Ama gene e, arada bir hiyerarşi oluşturacak kadar bir e, şeyimiz var. İkisini seçtim. Shift A yaptım. Tekrar ölçüsüne baktım. Gayet iyi. Evet. Şimdi tekrar Shift bakıyorum. Gayet muntazam görünüyor. Shift G ile açtım yerimi. Bu sefer F'ye basıyorum. Yani frame'e. Ee, şimdi arkadaşlar Figma'nın en nasıl diyeyim süper gücü e, frame'leri e, iç içe koyabilmek. Yani nested frames özelliği bu. Hakikaten çok kıymetli bir özellik. E, ve her frame'i kendi içinde style verebiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Mesela F'ye basıp basılı tutarak gridim de var mesela. Gördüğünüz gibi şöyle bir kart çizdim. Şunu tam şöyle gridime mouse'umla ayarlıyorum. Hatta şuradan da mesela width'ini height'ından emin olup sonra fill'e basıyorum ve beyaz attı mesela. Shift G yaparsam eğer göreceksiniz çok minik bir arada fark var. Tekrar Shift G yapıyorum. Bu frame'i Option ve Shift ile basılı tutarak sürükleyerek hop aynı şekilde aynı yere Muntazam bir şekilde gördüğünüz gibi getirdim. Şunları biraz ama boyunu bence şöyle uzatalım. Şöyle iki, şuralarda. Şuralarda bir yerde olsun. Çünkü bazı ekstra bilgiler koyabiliriz buraya. Burada bu arada hiyerarşi ile ilgili canımı sıkan bir şey. Şu belki şunu biraz daha bold yapabiliriz. Hello Laz'ı. Auto layout'un içindeyken tabii bu arada fazla tıklamanız gerekebiliyor. Ee, İsterseniz o yüzden Command'de basılı tutup Backspace'e basıyorum. Hop, auto layout gitti. Ee, tekrar geldim. Detach ettim style'ı, regular'ı medium yaptım ve headline ikiyi detach ettim. Regular'ı light yaptım. Biraz kaydı galiba. Evet, çünkü ortalı olduğu için e, buraya hizalıyor. Align left olsaydı boyunu küçülttüğüm halde oraya gitmezdi. Tam da yerini ayarlıyorum. Tekrar auto layout'u aldım. Evet, şimdi daha iyi görünüyor. Hiyerarşi daha net oldu. Hem boyunu küçülttüm hem e, ağırlığını küçülttüm. E, şimdi şöyle yapalım. E, buraları, kartları tasarlarken e, bir tanesini alayım ben isterseniz. Hatta şöyle yapalım. Home screen alayım. Option'a basılı tutarak şöyle kopyalayayım. E, bu kartla bir uğraşalım sizinle. Sonra tekrar bunu getirip e, tasarımımızın içerisine yerleştiririz. Şimdi e, kartımızı tasarlarken tabii ki öncelikle R'ye basıyorum. Rectangle ve frame'in içine şöyle bir tam kare olacak şekilde bir şöyle tam içine şöyle aşağı gelecek bir e, rectangle çizdim. Şimdi rectangle'a tıklıyorum ve sağ tıklıyorum, plugins'e basıyorum, Unsplash'e gidiyorum. Ee, e, hatırlarsınız Unsplash fotoğraf, e, Figma'ya fotoğraf getirme e, aracımızdı. Search kısmından buraya mesela travel yazalım. Şöyle güzel havalı fotoğraflardan e, şu mesela güzel olabilir belki, bakıyoruz. Hmm, evet gayet güzel durdu. E, hemen şunu alıp Option Shift ile kopyalayıp şöyle diğer frame'i aynı şekilde aynı yerine koyup bakıyorum ölçülerine, gayet iyi yerde ve buraya da şuna bir bakalım. Ee, şimdi bu arada fotoğrafların yan yana e, renk uyumuna da bakıyorum. Bu arada gayet güzel görünüyor değil mi? İkisinde böyle hafif pastel bir havası var. Ee, tamam, bu ikisini kullanabilirim demektir şimdilik burada. Unsplash'i kapattım. Gördüğünüz gibi fotoğraf kısımları açık. Fakat frame'lerime e, bu kadar köşeli olmasın. Bunların şuradan corners, e, önce corner radius'larını on iki verelim bakalım. Hmm, gayet güzel oldu. E, Fakat burada niye olmadı? Çünkü buradaki rectangle frame'in dışında. Gördüğünüz gibi frame on dokuzmuş. Bunu nasıl çözebilirim? Tuttum rectangle'ı sürükleyerek gördüğünüz gibi mavi bir çerçeve çıktı. Layers e, panelinde solda gördüğünüz gibi hop içine bıraktım ve artık içinde. Tekrar yerine taşıdım. Gördüğünüz gibi corner smoothing'i de gayet güzel oldu. Şimdi e, T'ye basıyorum. E, burası ne olsun mesela? Lake of e, Corazon. Lake of Corazon olsun. E, tamamen uydurdum. E, <laughs> umarım böyle bir yer yoktur. <laughs> E, son kullandığımız şey özelliği burada. Gördüğünüz gibi text özelliği burada kayıtlı. E, biz buradan bakalım. E, bize işimize yarayacak bir şey yok. Headline bir iki ve button text var. Bu arada bu, bu stilleri yeni getirdik. Şunu tekrar auto layout'unu açıyorum. Ve bu stilleri de e, kaydetmemiz lazım ki bunlardan da tekrar tekrar faydalanalım. Bu bu arada zaten çok büyük. Bunu mesela hemen pikselini düşürelim. Ne yapalım? Ee, on altı iyi gibi sanki, on altı piksel. Bunu getirelim. Hemen light değil. Ee, regular olsun ve e, kendi renk paletimizden bir şey seçelim. Ee, kelimelerin arası biraz fazla açık gibi gördüğünüz gibi. Onu şu şekilde e, çok fazla oldu. Çünkü bir piksel bir piksel diye gidiyor. Ben bunu yüzdeye çevirip başına eksi koyup eksi yüzde bir diyeyim. Hatta şimdi biraz daha düşürebilirim yüzdeli bir şekilde. Gördüğünüz gibi kelimelerin arası biraz kapanmaya başladı. Şöyle çok da kapanmasın, okunurluğunu bozmayacak şekilde eksi altı gayet güzel. Getiriyorum şimdi padding'ini ayarlıyorum, karta oranını ayarlıyorum. Bu şekilde güzel. Tekrar aldım bunu. Option ve Shift'e basılı tutarak aynı yere getirdim. Aynı padding değerine getirdim. on ikiye on altı doğru mu? Doğru. Hmm, evet, hoş görünüyor. Ee, burası da ne olsun? Mount of Arial olsun mu? Da. Evet, Arial. Mount of Arial olsun. Arial. Hı hı. Güzel. Ee, belki isimler biraz jenerik oldu ama yani e, şimdilik e, böyle kalmasında bence çok da bir e, sorun yok. Hmm. Şimdi başka mesela kart, buradaki kartımızda ne olabilir? Yıldızlar olabilir. Değil mi? Stars. E, sonuçta buraya giden insanların e, ne yaptığı, ne kadar puan verdiği, nasıl vakit geçirdiğiyle alakalı. E, bizim star tool'umuz var Figma'da. Gördüğünüz gibi şekillere basıyorum ve hop star'ı seçiyorum. Shift'e basılı tutarak proportion'ı bozmadan şöyle şu boy bakalım nasılmış. Boşa bir tıklayalım. Hmm, gayet güzel görünüyor. Bunu da yanına alıp Beşli sistem mi yapsak yoksa aşırı olur değil mi? Bir tane yıldız olsun. Bunun da rengini buradan hemen gelelim tekrar. Hatta arama kısmına yellow yazıyorum. Şöyle beş yüz gayet güzel. Ee, ama şu birazcık corner smoothing versek tasarımımıza daha iyi uyacak gibi. Gördüğünüz gibi çok köşeli. Ee, yıldız tabii ki böyle olur. Ee, klasik. Ee, ama bizim e, butonlarımız, gördüğünüz gibi navigasyonumuz hepsinde yumuşak köşeli. Ee, yani bu kadar sivri hiçbir tasarım elementi yok. O yüzden biz bunu da uyduralım ona. Yıldızımızı seçelim ve buradan bir desek bir fazla oldu. sıfır nokta beş oluyor mu? Oluyor. Gayet de iyi oldu. Gördüğünüz gibi en azından o şeyi gitti. Ee, sivri uçluluğu kayboldu. Bizim tasarımımız için biraz daha iyi bir seçenek oldu. Ee, bunun yanına T'ye bastım. Ne diyelim? dört virgül beş diyelim. Puan verelim mesela. Fakat on altı ve bu, e, Pure Black, e, buraya gitmedi. Bunu ve eksi de kalmış. Mesela bunu iyice düşürelim. on üç bence şöyle iyidir. Ama bunun için tabii yıldızı da biraz düşürmemiz lazım. Aynı, e, minvalde olmaları için. Bunun da rengini, e, yedi yüz kadar baskın olmasına gerek yok. Grey'de. Hmm, o yüzden beş yüz desem. İkisini seçtim. Shift A, Auto Layout. Hizaladım. Geri aldım. Bu şekilde daha iyi görünüyormuş. Aradaki dörde indireyim. Şunu da iyice hizalayayım. dört pikselde boşluk bırakayım. Evet, bu şekilde iyi. Aldım bunu. Kontrol Command C, yani tıkladım karta, Command ve hop aynı yere aynı şekilde yapıştırdı. Gördüğünüz gibi. Ee, şöyle bu kartları biraz daha uzatalım. Ee, çünkü yetmeyecek bize. Ee, o yüzden şöyle biraz daha gelsinler. Ee, şimdilik işte burada bunu yapmamın sebebi bu. Bakıyorum hani kartları nasıl yapmalıyız. Bu, bu kadar çok uzun oldu tabii gördüğünüz gibi. Şey olmaz yani. Ee, kurtarmaz. Estetik olarak da böyle bu kadar uzun kartlar hoş da gelmiyor. Buradaki mesela yerleri hazır. Ben burada ama ne yapıyorum biraz? Ee, bakıyorum tasarıma ne güzel oluyor, ne çalışıyor, ne çalışmıyor. Hani ona göre bir e, sistem geliştireceğim en sonunda. Ee, evet, kartımıza yıldızları da getirdik. Ee, ve ne diyelim, bir de call to action'ımız Visit Now olsun. Bunun için mesela hazır değil mi? Buton text'imiz var. Bastım. Visit Now geldi. Rengi detach ettim. Bunu biraz daha e, baskın olmasını istiyorum ve kendi marka rengim olan Violet'ı getiriyorum. Ee, burada Gene acaba chevron eklesek mi diye düşündüm ama bence yeterli olur. Belki buna bir de text stili olarak detach edip bir altı çizili şey versek, tıklanabilirliği açısından hmm, accessibility için düşündüm ama çok da önemli değil. Command Z, Command Z, Command Z yapıyorum. Tekrar Visit Now'ı alıp şöyle bunu ortalayayım. Ama tam bir içime sinmiyor nedense. O yüzden ne yapacağım şimdi? Shift A yaptım. Gördüğünüz gibi auto layout eklendi. Burada frame yirmi üç isminde. İsterseniz visit now button diyeyim. Her zaman arkadaşlar layer'larınıza isim verin. <laughs> Benim gibi olmayın. Gördüğünüz gibi frame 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 olmasın. Hangisi neyse. Ama bunu tabii en son tasarımı teslim ederken yapın. Yani şu an hani isim kaybet vermekle vakit kaybetmeyelim. Şu an biz e, tasarımımızı daha iyi nasıl götürebiliriz? Onu düşünerek ve çabalayarak daha çok vakit kaybedelim. Şimdi ben buna bir de stroke ekleyeyim. E, ve şu rengi de tekrar marka rengim olan violet'la değiştireyim. Tabii ki böyle olmadı. Şunu hemen corner radius verelim. Biraz daha artırsak fena olmaz. sekiz olsun. Gördüğünüz gibi hep dördün katlarına. Çok mesela burada hani şey için, corner radius için dördün katı olup olması hiç önemli değil ama işte ben öyle bir alışmışım ki e, kumandayla televizyonun sesini ayarlarken bile dördün veya sekizin katı yapıyorum. Yani öyle bir e, hayat tarzı <laughs> haline gelmiş artık bendeki. E, şimdi buradan paddinglerini ayarlayalım bakalım. Biraz açalım şöyle on altı olsun. Nasıl oldu? Hmm, fena olmadı aslında. E, şunu da şöyle yanına mı alsak? Biraz fazla e, bağırıyor gibi sanki, değil mi? Visit Now e, büyük oldu. Bence e, bu hiyerarşiye uygun olmadı. Butondan kurtulalım. E, bir de kartların şöyle bir özelliği var. Kartlar zaten her zaman e, tıklanabilir bir element. Yani e, hani o yüzden belki de butonu kartın içerisine yerleştirmeye çok da gerek yok. Zaten kart yani bağırıyor. Ama ne oldu? Denemiş olduk. Çalışmadığını gördük ve alternatif yönteme dönüyoruz. Ee, o zaman burası boş bırakmayalım. Başka bir bilgi verelim. Ee, mesela distance verebiliriz. Ee, ne kadar kilometre uzakta olduğunu. Ee, bunun için de fosfor icon'a gidelim. Gene bir e, distance icon'ı, e, ikonu alalım. E, metre çok olmaz. E, Başka bakalım neyle anlatabiliriz. Travel desek bir şey, güzel bir icon çıkar mı? Çıkıyor. Güzel. Bunlarla da anlatabiliriz. Mesela şöyle bir dünya haritası hoşmuş. Çok karşılar mı orası tartışılır. Bu arada şu konum işaretini ben alayım. Biraz yakın gene. Şöyle sürükleyip şuraya bıraktım. Gördüğünüz gibi geldi. Buradan bu sefer width'ini bakıyorum kitli. Direkt otuz yirmi dört yazayım. otuz ikiyi düşürelim. Şöyle alayım yanına. Gene biraz daha düşüreyim. yirmi yapayım hatta. on altıya kadar yolu var. Şöyle. Evet. Yıldızla da gördüğünüz gibi hemen hemen aynı boyda diyebiliriz. Rengini de tekrar kendi gray rengimden seçiyorum. Ve text'i aldım buradan. Hazır var. Shift'e basılı tutarak hop yanına getiriyorum. Ne diyelim? bin beş yüz altmış dört kilometers away yazalım. Ee, şöyle yapalım. Şu ikisi böyle çok visual olarak ayrı olmasın. Bunu da Tailwind Gray beş yüze getireyim. Bu şekilde. Bunu da şöyle biraz şimdi tekrar kapatabiliriz. Bunları da Shift A yaptım. Aradaki mesafeyi dört yapıyorum. Şurada bir alignment'ına bakacağım. Bir şey fark ediyor mu diye. Fark etmiyor çünkü bunun frame boyu gördüğünüz gibi zaten ikisinin aynı. Burada sadece minik bir şuradaki boşluğu görebiliyor musunuz? Çizgiler var. Şu tek piksel aradaki frame şeyini oynatıyor. Bu aradaki boşluk dört, dört, tamam, gayet iyi. Şunu da biraz ama şöyle kapatmak isterim. Tam yukarısı ve aşağısı eşit olsun. on dört demişiz, on iki demişiz. O yüzden buradan height'ını şöyle tam eşitleyeceğim. on iki, on altı, bunların arasındaki boşluğu eşitleyeceğim. on altı, on iki ve aralarındaki boşluk yedi olmaz. Şöyle yapacağız. Aralarındaki boşluk sekiz olmalı. Şu şekilde. Evet, çok daha iyi. Gördüğünüz gibi eşit boşluk vermeme rağmen başlık başka bir yanında ikon kullanmadığımız için zaten kendi stil olarak ayrı tutuyor. Eğer böyle olmasaydı bu aradaki boşluğu biraz daha fazla tutabilirdik. Çünkü bu ikisi alakalı fakat bu başlık aynı türde bir element değil onlarla. Biraz daha genişletelim. Kaç oldu? on üç. Tam şöyle galiba şu an hepsini seçtim. Bakıyorum. Gayet iyi.
Ee, şimdi tekrar kilometers bilgisini aldım, buraya yapıştırdım. Aynı adımlar, şunu da şöyle yapalım. on altı, on iki böyle getirelim ve hop, gayet iyi. E, bu arada şunu az önce fark ettiniz mi bilmiyorum. E, frame ile oynarken tam hizasına gelince mesela kırmızı bir X çıkıyor, gördünüz mü? Eşit anlamına gelen. Böyle e, Figma'da böyle minik ipuçları çok fazla var. Yani sizin böyle hizalama ve şey işlerinizi kolaylaştıracak olan e, bu şekilde. O yüzden e, ne kadar çok vakit geçirirseniz hani hızlanırsınız dediğim e, böyle bir şeydi. Gördüğünüz gibi bu kartlar gayet hoş oldu. İkisini aldım. Şimdi Command C yapıyorum. Ctrl C ve Ctrl V yaptım. Şöyle boşluğa getireyim isterseniz. Ee, mesela bu kartlar çok fazla sistemimizde kullanılacak. O yüzden ben bunları e, Create Component diyeyim. E, aynı yapı. E, o yüzden bunun komponenti oluşturmaya gerek yok. Buna e, şöyle yapalım ama içindeki e, imajı alayım. E, bunu ve ismini alayım unutmamak için. Diğer bilgiler aynı şimdilik. Bunu da sildim. Komponenti alıyorum. Sağ tıklıyorum. Nerede bizim Move to Page'imiz? Burada gönderiyorum komponent sayfasına. Gördüğünüz gibi komponent sayfasına taşıdık. Kartımızı da diğer komponentlerimizin yanına alalım. Buna diyelim ki U I card bir, U I card horizontal. Horizontal olsun. Şimdi tekrar tasarımıma geldim. Buradan bu sefer gene Assets panel'ıma basıyorum. Gördüğünüz gibi komponentim burada. Gördüğünüz gibi ön izlemesi de olur. Böyle tek tıklarsanız eğer daha büyük bir şekilde görebilirsiniz. Bu da bu arada Figma yeni geldi. Bu arada arkadaşlar Figma sürekli güncelleniyor. Böyle minik detaylar değişebiliyor. Hani benim burada anlattığım bir butonun belki yeri sizde farklı olabilir. Hani belki dediğim gibi çok hızlı değişen bir şey olduğu için o yüzden e, motomot gitmek yerine hani o oradaymış buradaymış diye düşünmek yerine siz de kendi arayüzünüzde bakın ne neredeymiş ne değilmiş diye. Sürükleyip bırakıp bunu gördüğünüz gibi zaten getireceğim yerinde hizası çıkıyor, hop içine bırakıyorum. Bir tane daha getiriyorum, hop içine bırakıyorum. Fakat bu sefer e, kendi fotoğrafımı alacağım. Onu da getirip tasarımın içerisine güzelce, fakat bunları tam e, içine getirememişim. Şöyle şuradan hop hop hizalayayım, tam ortalı olsun. Gene aynı şekilde şuradan layer'larıma bakayım. Şöyle hop hop far.
Yanlış şeyi seçtim. U I card horizontal. Şöyle hop hop ortalı olsun. Şimdi mesela image'ımı alıp getirip buraya koyup ve mesela bu kartın içindekiyle birlikte, hatta şöyle direkt bunun içine atayım. Ee, şunu şu rectangle'ı buradan uçurup sadece bizim kendi e, görselimiz kalsın. Fakat e, tabii komponent yapısında olduğu için e, ana komponentini editlemem gerekiyor. O yüzden şöyle yapalım. Manipüle edeceğim biraz. Ee, e, hmm, şöyle yapalım. Hem de yeni bir şey öğrenmiş olalım. Gördüğünüz gibi mesela bir sorunla karşılaştım. Gene birden fazla bir sürü çözüm var. Kartım bunun için display edemiyorum diyelim ki. Check, tekrar aldım güzel fotoğrafımı. Geliyorum buraya. Gördüğünüz gibi U I card horizontal, e, mor, içi boş, ana komponent değil. Bir komponentin bir parçası anlamına geliyordu. Biliyorum bazı bilgileri tekrar ediyorum ama e, kavraması zor olabilir. Çok normal. Hani ilk defa gördüğünüz kavramlar olursa hele ki çok daha zordur. Sağ tıkladım ve buradaki Detach Instance. Bastığım an hop, gördüğünüz gibi eski haline geri geldi. Şimdi bunu rahatça silebilirim. Fotoğrafımı getirip tam istediğim yere oturtabilirim. İsmim neydi? Şurada Amount of Arial kopyaladım onu da buraya yapıştırıyorum. Şunu siliyorum ve e, bakın şimdi mesela e, arkaya gitti Amount of Arial en altta ve görünmüyor gördüğünüz gibi. E, ben yapıştırdığımı biliyorum ve görünmüyor. Bunu gidermek için de Command Y, yani Outline Mode açıyorsunuz Figma'da. Gördüğünüz gibi bu da bizim çalışmamızın iskeleti. Gene komponentlerimiz mor renkle eğer tanımlanmışsa. Fakat her şeyi görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Amount of Arial'da burada. Bunu alıp şöyle tam olarak yerine getireyim. Hatta buna sağ tıklayayım. Ve diyeyim ki Bring to Front. Gördüğünüz gibi en üste geldi. Geri aldım en altta. Bunu yapmanın bir diğer yolu tutup sürükleyerek hop en üste getirmek. Şimdi tekrar hemen ne yapalım? Command Y yapalım ve spacinglerini kontrol edelim. Bakıyorum sekiz, on iki, on altı. Ee, o zaman burası sekiz olacak. on iki ve on altı otomatik oluyor zaten. Ve gördüğünüz gibi iki tane kartımız burada hazır. Arada belki şey diyebilirsiniz. Çok az bir e, kontrast e, farkı var. Bu arada bu aşağıları e, ikisinin de kartların altı gördüğünüz gibi şey olmadı. E, üstte de var aynı şekilde. Çünkü buradaki frame'lerimize e, corner radius'larını ayarlamamıştık. E, diğer tarafta çalıştığımız için kaç vermişiz? on iki vermişiz. Bunlara da aynı şeyi vereyim. Gene shift'e basılı tutarak iki frame'imi de seçtim. Gene bunları on iki yapalım. Hatta burası daha da pushlayacağımız bir yer. Bunu da gene getirip iOS değerlerine getirelim. Kartları gayet gördüğünüz gibi güzel. Eğer bunu yeteri kadar kontrast oluşturmadığını düşünüyorsanız mesela frame'i sol tıklayıp seçiyorum. Bir plugin'den daha bahsetmek istiyorum bu bahaneyle size. Sağ tıkladım. Plugins diyorum. Burada yok. Manage Plugins dedim. Buraya burada arama yapabilirim ve Beautiful Shadows ve çıktı zaten. Run diyorum. Evet. Bu çok güzel shadow değerleri oluşturuyor size. Bu arada e, drop shadow için birden fazla e, değer kullanmak her zaman daha iyi sonuç veriyor. O yüzden hani bu elevation'ı siz de böyle yapabilirsiniz. Elevation şu demek, e, belli bir yüzeyin üstüne çık çıkıyor demek. Yani bu efekt onu veriyor. Mesela bakın şimdi burada ön izlemesini görüyorsunuz. Buradan bu arada şu şekilde yoğunluğunu da artırıp azaltabiliyorum. Ben buradan renk için biraz daha şöyle e, yumuşak bir e, geçiş olması için daha hafif bir e, renk seçimi yapacağım. Şöyle grilerde mesela. Kapatıyorum. Apply diyorum ve gördüğünüz gibi şimdi e, diğerini uygulamadım aradaki farkı görmeniz için. E, Shadow'un nasıl bir efekt yarattığını görmeniz için. E, gördüğünüz gibi kart biraz daha ne oldu? Bana yakın hale geldi ve bu aynı zamanda şu anlamada geliyor. Bu element clickable, yani tıklanabilir veya tappable, yani parmağımla dokunabilirim anlamına geliyor. Tekrar bunu da seçiyorum. Plugins, Beautiful Shadows. Gördüğünüz gibi çok kolay. Yani e, rengini şuradan tekrar ayarladım. Keşke baksaydım hangi renk olduğuna. Şöyle bir şey sanırım. Aynı shadow'u e, vermek için böyle bir şey. Ama emin değiliz diyelim ki kapattım. Bu hoşuma gitti. Tıkladım frame'e. Scroll'u aşağı çekiyorum. Gördüğünüz gibi efekti görüyorsunuz. beş tane drop shadow'dan oluşuyor. E, ben bunu eğer artıya basarsam bir tane daha ekler. Bunu istemiyorum. E, Ctrl Z ile geri aldım. Buraya burada gördüğünüz gibi diğer elevation'lar var. Bu benim eski kütüphanemden gelen. Ben artıya basıyorum. Bu kendi efektimi eklemek için U I card elevation diyeyim. Create style dedim ve artık bütün beşi de beş efektte arka arkaya uyguladım. Burada stack halde hazır. Şimdi frame'e tıklıyorum. Efekte tıklıyorum. Gördüğünüz gibi drop shadow otomatik uygulandı. Buradan kendi U I card elevation'ımı seçiyorum ve tada, ikisi de aynı stile sahip olmuş oluyor. Bu şekilde stillerinizi kaydedip güzelce e, her yerde uygulayabilirsiniz. Son olarak şunun da spacing'ini ayarlayayım. Şöyle tam e, yerine gelsin. Affedersiniz, şöyle hepsini bir gridimi açıp kontrol ediyorum. Gayet güzel. Bu biraz kaymış. Şunu da getirelim. otuz üç diyor. Bu olmaz. otuz iki olur ama dördün ve sekizin katı olduğu için. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi tasarım yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Görsel olarak da hani fena değil, bir haz veriyor. Aynı zamanda bu görselliği düzenlerken de User centered düşünüyoruz. Yani kullanıcı odaklıyız her zaman. Evet, buraya kadar takip ettiğinizi umuyorum. Bir sonraki videoyla devam edelim.